Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Fen Bilimleri ders kitabımızın sayfa doksan üçte bulunan birinci bölüm değerlendirme çalışmaları ile beraberiz. A bölümden başlayalım. Aşağıdaki maddelerin duyu organlarıyla gözlemlenen özellikleri nelerdir? Noktalı yerlere yazınız. Evet, maddelerin duyu organımızla gözlenebilen özellikleri neydi? Sertlik, yumuşaklık, pürüzlü mü, pürüzsüz mü? Esnek mi, kırılgan mı? Aynı zamanda tadı, kokusu, rengi gibi özelliklerle de maddeleri biz diğer maddelerden ayırabiliyorduk. Şimdi birinci resimden başlayalım. Evet, burada gördüğümüz topun özelliklerinden bahsedelim. Birincisi renkli. Evet, ilk dikkatimizi çeken özelliği bu topun renkli olması. Diğer bir özelliğine gelince topumuz elimizi topun üzerinde gezdirdiğimizde üzerindeki ek yerlerini böyle hissedeceğiz. O yüzden bu top pürüzlü. Ve topumuz aynı zamanda esnek. Gelelim şimdi ikinci resimde gördüğümüz keke. Kek için tatlı. Evet, tatlı olması onun bir özelliği. Ve kek aynı zamanda pürüzlüdür. Ve kekimiz renklidir. Gördüğümüz gibi iki renkli bir kek var resimde. Evet, makas için makas serttir. Ve makasımız için renkli diyebiliriz. Gelelim dördüncü resimdeki koyunumuza. Koyunumuzun özellikle yünlerini düşündüğümüzde yumuşak, yumuşak ve pürüzlü ve renkli. Evet, özelliklerimizi bu şekilde sayfa doksan üçte yazdık. Şimdi devam edelim. Sayfa doksan dörde geçelim. Sayfa doksan dörtten devam edelim. Evet, B bölümüne geldik. Sınıfımızda bulunan maddelerden ikisini seçerek bu maddeleri nitelikleri bakımından karşılaştırınız. Maddelerin benzerliklerini, farklılıklarını aşağıdaki şemada gösteriniz. Şimdi o zaman sınıfımızdaki eşyaları düşünelim. Tahta, masa, sıra, silgi, işte panolar, bunları düşünelim. Bunları düşündükten sonra da iki tanesini seçelim. Bu örnekte bize bunu yapmamızı istiyor ve bu ikisini karşılaştırmamızı. Ben de örnek olarak çocuklar tahta ve silgiyi seçtim.
Tahta ve silgi bizim sınıfta en çok kullandığımız malzemelerden. Şimdi iki tane daireyi iç içe geçirmişler. Burada bir kesişme yeri var. Buraya ikisinin de benzer özelliğini orta kısma yazacağız. Evet, tahta tarafına farklı özelliği tahtanın, silgi tarafına da silginin farklı özelliğini yazacağız. Şimdi tahtanın özelliği pürüzsüz olması. Pürüzsüz olduğu için biz tahtamızı tahta kalemiyle rahatlıkla kullanabiliyoruz. Pürüzsüz. Evet, silgimiz ise silgimiz ise pürüzlü bir yüzeye sahip. Pürüzlü. Evet, silgimiz pürüzlü. Evet, ama ikisinin de ortak bir yönü var ki çocuklar. Bu da ikisinin de sert olmasıdır. İkisi de sert. Gördünüz mü? Böylece iki tane maddemizi sınıftan karşılaştırmış olduk. Şimdi gelelim C bölümüne. Aşağıda sıralanmış maddelerin sert mi, yumuşak mı? Evet, sert mi, yumuşak mı olduğunu düşününüz. Sert olanların başındaki kutucuğa S, yumuşak olanlarınkine Y yazınız. Haydi bakalım beraber yapalım. Masa, sert. Oyuncak ayı, yumuşak. Tüy, yumuşak. Kalem, sert. Havlu, yumuşak. Metal kaşık, sert. Çamur, yumuşak. Sünger, yumuşak. Pamuk, yumuşak. Yün, yumuşak. Hamur, yumuşak. Çekiç, sert. Çakıl taşı, sert. Tuğla, sert. Yastık, yumuşak. Şişirilmiş futbol topu, sert. Evet çocuklar, bu bölümü de bu şekilde tamamladık. Şimdi gelelim sayfa o zaman doksan beşe. Evet, burada da Ç bölümü. Ç bölümüne gelelim. Aşağıdaki görselde laboratuvarda bilimsel deneyler yapan öğrencilerin hatalı davranışlarını belirleyiniz. Hangi güvenlik önlemlerini almaları gerektiğini noktalı yerlere yazınız. O zaman çocuklar şimdi önce resme bir bakalım, resmi bir inceleyelim. Buradaki hataları bir tespit edelim. Evet çocuklar, bu çocuklar laboratuvarda ne yapıyorlar böyle tek başlarına? Sizin de dikkatinizi çekti mi? Burada bir eksiklik yok mu? Evet var değil mi? Çünkü laboratuvarda yanımızda öğretmenimiz olmalı. Bunların yanında şu anda öğretmenleri yok. Bakalım başka hatalar neler? Evet, burada siz de benim gibi elinde kimyasal maddeyle koşan bir çocuk gördünüz değil mi? Evet, laboratuvarda bu tür davranışlarda bulunmak çok tehlikeli. Geldik. Burada da bir kız şaşkın, üzgün bir yüz ifadesi. Evet, elinde de neredeyse atacak, fırlatacak, tutamayacak kadar herhalde yakıcı sıcak bir kimyasal var. Evet, bakın burada da bir hata var. Geldik buraya. Evet, burada da bir kız öğrenci Evet, deney tüpünü ispirto ocağında ısıtıyor. Hem de eğilmiş bakıyor. Ne yapması lazımdı? Gözlük kullanması lazım. Burada da bir hata görüyorum ben. Ve buradaki çok eğlenen, bu güzel güzel eğlenceli görünen çocuklar da maddeleri birbirlerine karıştırıyorlar. Acaba böyle bilmediğimiz maddeleri birbirine karıştırmak doğru mudur? Evet, doğru değil, değil mi çocuklar? Şimdi o zaman biz de bu çocukların davranışlarından yola çıkarak laboratuvarda dikkat etmemiz gereken bazı güvenlik önlemleri var. Bunları yazalım. Bir kere deney yaparken öğretmenimiz yanımızda olmalıdır. En önemlisi bu. Laboratuvara kendimiz giremeyiz. Deney yaparken, yaparken öğretmenimiz, öğretmenimiz yanımızda olmalıdır. Evet, yanımızda olmalıdır. Diğer bir önemli nokta da deney yaparken önlük giyilmelidir. Ama bu çocukların üzerinde hiçbir şekilde önlük yok. Bu maddeler üzerimize sıçrayabilir. Deney yaparken önlük giyilmelidir. Evet, deney yaparken önlük giyilmelidir. Aynı zamanda eldiven takılmalıdır, değil mi? Çıplak elle bu kimyasal maddelere dokunmak çok tehlikeli. O zaman diyelim ki deney yaparken gözlük takılmalıdır. Evet, deney yapan kişi biz olmasak bile gözlüklerimiz olmalı çünkü etrafa sıçramalar olabilir. Ve ekleyeceğimiz bir hususta elimizde kimyasal madde ile bu şekilde laboratuvarda koşmak tehlikelidir. O zaman ne diyeceğiz? Elimizde, elimizde kimyasal madde ile ile koşmak tehlikelidir. Koşmamalıyız yani. Evet çocuklar, bugün benim sizlerle paylaşacağım bunlar. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.